Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Iwami'yi size yeniden göstermek istiyorum. Önceden bir video çekmiştim ama Iwami'nin ikinci toplarını kullanma fırsatımız olmamıştı. Öncelikle şu istatistiği size hemen göstereyim. Ardından neden gemide ikinci top build yapıyorum, çok kısa bahsedip oyuna geçeceğiz. Bakın yedi yüz otuz yedi ateşlemişiz. iki yüz on dördü tutmuş. seksen yedi bin hasarı var. Şimdi Iwami'de ben neden ikinci top build yapıyorum? Çünkü Iwami, Iwami'nin arkadaşlar ikinci topları Almanların Tier dokuz gemilerinden bile daha yüksek isabete sahip. Hatta Tier on counterpartlarında bile, e, Iwami ile sadece bir iki tane topun, e, ikinci topun isabetleri daha iyi diyebiliriz. Onun dışındaki bütün her şeyde Iwami ikinci top olarak daha üstün. Sadece menzilde kaybediyor. Bu oyunda da bunun ne kadar az, e, önemli olduğunu göreceksiniz. Çünkü herhangi bir yere saklanmadık. Ap-, büyük açık bir map'te bu ikinci toplardan yararlandık. Bunun dışında Iwami'yi ikinci top gemisi olarak kullanma sebebim şu. Çünkü geminin tek iyi yanı ikinci toplar değil. Yani mesela Almanlarda ikinci topu kullanamadığınız bir yerde savaşırsanız geçmiş olsun, kaybettiniz. Ama Iwami'de böyle bir durum yok. İkinci topu kullanamıyor musun? Ana toplarınla yok et. Ya da ana topları kullanamayacağın bir rakip mi var? İkinci toplarınla yok et. İkisini de mi yapamıyorsun? Torpido at. Her şeyi sağlayan muhteşem bir gemi. O yüzden ben de size bu gemiyi göstermek istedim ki yeniden il-, ileride almak isterseniz ya da almayı düşünüyorsanız bu videoyu bir göz geçirebilin istedim. Arkadaşlar bundan da bahsedeyim. Bu bugün oynadığım ilk oyundu. O yüzden kendi nişan almam biraz kötü.
方が心地いいな。
Yani ana toplarımı kötü kullanacağım ama ona rağmen ne kadar iyi bir pot-, savaş sergileyeceğimizi göreceksiniz.
始めるか。
Şimdi en başta Yoshino'yu denedim ama Yoshino dağın arkasına saklanınca Alsas'a döndüm. Yani Alsas bizim hani eş değerimiz bir gemi. O da bir Tier dokuz Fransız gemisi.
主砲発射。
Arada biraz fazla hızlandırmış olabilirim, çaktırmayın.
一瞬で片付けるぞ。
Replay'i, e, hızlandırıp kesebilmek de biraz daha iyi oluyor. Derken on dört bin vurduk. Ki hani gördünüz çok iyi nişan almadım. Daha iyi nişan alsaydık beş mermiyi de tam gövdesine oturtabilirdik.
ついてこい。
Bir atış daha bu sefer kime? Thunder'a karşı. <laughs> Bu Thunder zaten ikinci toplarımızın ilk kurbanı bu arkadaş olacak. sekiz bin. Gene kötü bir atış. Ki hani kötü atış yapsam bile gemi hani beni cidden affediyor. Yani sekiz bin hasar vermemiz kötü bir üç tane delen merminin olduğu bir salvo için bence gayet yeterli. Bu arada savaş gemileri oynarken Fransız savaş gemilerini avlamayı çok seviyorum. Genelde zırhları biraz daha mı zayıf? Tam emin değilim ama nedense bana hep öyle geliyor. Bir de ana topları biliyorsunuz çok fazla dağılıyor onların. Bana karşılık veremeyeceklerini biliyorum ya. O yüzden şey oynaması daha da güzel oluyor. Alsas'ın yani on üç kilometrede beni yenebilmesi Iwami ile pek mümkün değil bence. Yani daha kısa mesafede on birde falan full ikinci top build'i olsa belki olabilir ama hani on üçte imkanı yok.
Hadi Yoshino'ya sadece bir tane köşk. Yani biraz daha yeni nişan alabilseydik. Yoshino'yu direkt silebil- silebiliyorsunuz Iwami ile ya. Çok seviyorum Iwami'yi o yüzden. Bir önceki videomuzda hani görmediyseniz bir bakmanızı öneririm. Yani iki üç tane gemiyi direkt oyunun başına silmiştik. Şimdi soldan Thunder ateş ediyor. Muhripleri de var. O yüzden sola biraz yardıma gitmek istedim. Ama gitmeden önce bakalım bu sefer vurabilecek miyiz şu Donskoy'u?
主砲発射。
Bakın on beş kilometre için bile bayağı açık bırakıyorum tutturabilmek için.
一瞬で片付けるぞ。
Derken vurmuşuz on sekiz bin.
目 標に攻撃。
Bakın, ikinci toplarımın sesini duyduğum anda dürbünden çıktım. Çünkü Thunder'ı haritada görmemiştim. Ama şimdi ikinci topların isabetine bakın. bin sekiz yüz, altı yüz, bin dokuz yüz, altı yüz. Ana topum daha şimdi gidecek. Ki sekmiş zaten, hiçbiri tutmamış. İkinci topların verdiği hasar da yüksek, atış hızı da yüksek, ıskalama da yok. Lazer gibi Thunder'ı patır patır avlıyoruz şu anda. Böyle yaklaştığım zaman daha iyi görüyorsunuzdur ama yani buff şu anda full olmaması lazım.
発射。くのにはいいだ。
Bakın full değil. Full değilken bile herhangi bir mermi ıskalamıyor. Full olduğu zaman zaten Allah korusun. Yani Thunder'ın yapabileceği hiçbir şey yok.
艦内に火災発生。すぐ対応すること。
Şimdi burada sesi gördüğüm anda sola döndüm. Çünkü yüzde yüz eminim sağdan bir roket dalgası daha gelecek.
右艦に雷石確認。
Burada yüzde yüz Thunder öldü deyip Alaska'ya döndüm ama gördüğünüz gibi mermimizi overpen atmış. O yüzden yapacak bir şey yok. Alaska'yı ikinci toplarla farmlayacağız. Burada ikinci toplardan birisi az önce iki bin iki yüz on iki vurdu. Yanlış görmediniz.
対応完了。
Patlayıcı ikinci top mermisi iki bin iki yüz vurdu. Yine bir iki bin iki yüz, iki bin.
艦内に火災発生。すぐ対応すること。
Alaska'yı hani ana toplarla bitiriyoruz ama neredeyse hasarın tamamını, ki ana toplarla bitirmemişiz, özür dilerim.
敵の
Hasarın tamamını ikinci toplara verdi. Şimdi yeniden Thunder öne geliyor. Yeniden ikinci topların menziline girecek. Orada torpido beklediğimiz gibi. Kili başkası aldı ama Thunder'ı neredeyse biz öldürdük zaten, biliyoruz. Şimdi Shimakaze ikinci top kurbanı.
Bu arada bu şekilde kaçmaya devam edeceğim. Çünkü eminim hani Shimakaze de torpido atmıştır bize şu anda. En başta biraz döneceğiz eğer böyle attıysa ıskalasın diye. Ama o sırada tabii ki bu taraftan gelen diğer salvoya yakalandık. Şuradaki muhrip e, bir torpido salvosunu sonradan atmış. Şu anda amacım bölgeden uzaklaşıp kendimi tamir etmek. O yüzden herhangi bir şekilde geri dönmeye çalışmıyorum. Sadece gelecek olan torpidoları kontrol edeceğim. Bir de arada böyle bir atış çıkarmaya çalışacağız. beş bin tek mermi. Yani iyi. Ama işte buralarda biraz daha iyi nişan alabilseydim şu adamı gene yok ederdik ya. Bakın şu kısmı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Canımı fullledim. Geri döndük. İkinci toplarımız yeni ateş etmeye başladı. Şu anda isabet yok. iki saniye bekledik. İlk isabetlerimiz gelmeye başlayacak. Hatta ilk isabetimiz geldiği zaman bakalım kaç tanesi. Şu an ilk ikinci top mermisi toptu. Tuttu yüzde otuz. bin yüz. Şu anda hepsi tutuyor gördüğünüz gibi. Ve sadece yüzde otuzdayız daha. Bu yüzde elliye kadar devam edecek bu buff. Arkadaşlar bence cidden bu oyun hem geminin bütün özelliklerini göstermiş oldu. Hem de Iwami'nin ikinci toplarını da göstereceğim dediğim sözümü tutmuş oldum. Bu gemi Tier dokuzdaki apaçık favorim arkadaşlar. Hani belki bir gün bir Musashi'yi alırım. Musashi'yi de çok seviyorum ama Musashi'yi alsam bile yine de Iwami'den vazgeçeceğimi düşünmüyorum. O yüzden mutlaka gemiye bir göz geçirin. Eğer bir kömür gemisi arıyorsanız ve Iwami'yi almadıysanız da mutlaka izleyip yeniden düşünmenizi öneririm. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.